Selam arkadaşlar. Para kazandıran uygulamalar serisinde bugün Lira Kazan uygulamasını inceleyeceğiz. 50 lira dün çekim yaptım. Bugün birken 14.94 lira. Şu orta kısımda da referans kazancım görünüyor 1.11. Şu an iki tane referansım var. Toplam çekim 90 TL. Burada görünüyor, 50-50 çekim yapıyorum. 30 çekim yapmıştım ilk çekimde. Şimdi burada yapacağımız işlemler çok basit. Yapacağımız işlemler çok basit. Öncelikle sisteme kayıt olduktan sonra hesaplar kısmına basıyoruz. Burada sosyal medya hesabımızı ekliyoruz. Burada çeşitli platformlar var. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter. Twitter ben yüklemedim henüz. Mesela buradan Twitter hesabımızı yüklemek istersek buradan kullanıcı adını yazıyoruz arkadaşlar. Kendi isim soyisim değil, sadece kullanıcı adımızı yazıyoruz. Hesap ekle tuşuna bastıktan sonra yaklaşık maksimum 10 dakika içerisinde hesabımız onaylandıktan sonra buradan ana sayfaya geliyoruz. Neler yapacağız hemen hızlıca anlatayım. Bakın burada günlük bonus var. Buna bastığınız zaman günlük bonustan 25 kuruş veriyor. Ana sayfa. Şimdi görevlerde neler yapıyoruz? Görevlerde görev yap tuşuna bastık. Bakın burada YouTube görevi var. TikTok görevleri var. Instagram görevleri var. Şuradan şuna basalım. Bakın buna bastığımızda kanal adı girdik. Üzerimi al dedik. Buna bastık. Burada ne diyor? 60 saniye videoyu izledikten sonra 4-5 kelimelik yorum yapın diyor. Evet. Burada göreve git dedik. 60 saniye izleyip videoya 4-5 kelimelik yorum yazacağız. Ekran resmi alıp bunu uygulamaya gönderiyoruz. Hesabımıza yüklenecek. Şuna bastık.
Ve arkadaşlar, beklenen videomuz geldi.
Burada
Bugün sizlere nasıl Instagram'da gizli olan vesaire hesapları görüntüleyebiliriz. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim ve çok hızlı şifremizi bile vermeden bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi nasıl yapıldığını hep beraber videomuzda geçelim.
Buradan hemen 4-5 kelime.
Öncelikle arkadaşlar, videoyu atlamadan güzelce seyredin. Size hepsinden bahsedeceğim. Burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook her şey burada bulunmakta arkadaşlar. İlk önce sizlere takipçi fiyatlarından vesaire bahsedeceğim.
Muazzam bir uygulama işe yarıyor.
En son ise gizli hesaptan bahsedeceğim. Buradan örnek Instagram'da takipçi, Türk takipçi, beğeni, yorum, izlenme vesaire alabilirsiniz. Fiyatları gerçekten çok uygun bir şekilde hesabınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada keşfet vesaire de satın alabilirsiniz. Bunlar da bir sürü böyle mevcuttur arkadaşlar. Ve böyle güzel paketler bulunmakta. Şöyle iş ortaklarında gerçekten çok bilindik insanlar bulunmakta. Şöyle bir sürü müşterileri ve müşteri yorumları vesaire burada
Yorumumuz hazır. Ekran resmi aldık. Ekran resmi aldık. Tamam. Buradan geri tuşuna basıyoruz. Uygulamaya geliyoruz. Evet, şimdi seç diyor. Benim telefon hafızası bayağı dolu. Temizlik yapmadan şu uygulamayı anlatalım hemen. Buradan en son yaptığımız görev ekran resmini görevi tamamla dedik. Gönderiliyor. Sunucu hatası. Yani bu görevi ben yarıda bırakmıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada görevi bırak dedik. Bağlantı hatası verdi burada. Şimdi ana sayfadan ikinci görevimizi yapalım. Görev yap diyor. 60 saniye izle beğen diyor. 32 kuruş verecek. Boş yere bastık. Tekrar gösterelim. Okey dedik. Tamam. Göreve git.
Ve arkadaşlar, beklenen videomuz geldi. Bugün sizlere nasıl Instagram'da gizli olan vesaire hesapları görüntüleyebiliriz. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim ve çok hızlı, şifremizi bile vermeden bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi nasıl yapıldığını hep beraber videomuzda geçelim.
yazarak Çekim
Öncelikle arkadaşlar, videoyu atlamadan güzelce seyredin. Size hepsinden bahsedeceğim. Burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook her şey burada bulunmakta arkadaşlar.
Bu gibi uygulamalar Devam edecek.
İlk önce sizlere takipçi fiyatlarından vesaire bahsedeceğim. En son ise gizli hesaptan bahsedeceğim. Buradan örnek Instagram'da takipçi, Türk takipçi, beğeni, yorum, izlenme vesaire alabilirsiniz.
Yani bu uygulamalar da aynı.
Fiyatları gerçekten çok uygun bu şekilde hesabınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar ve burada keşfet vesaire de satın alabilirsiniz.
resmini
Bunlar da bir sürü böyle mevcuttur arkadaşlar ve böyle güzel paketler bulunmakta. Şöyle iş ortaklarında gerçekten çok bilindik insanlar Şöyle bir sürü müşterileri ve müşteri yorumları vesaire burada bulunmakta.
Bu uygulamadan günde 70-80-100 liraya kadar kazanç Başka kazanç sistemleri de var bu uygulamada.
Şimdi gizli hesap kısmına geçiyoruz.
Şimdi burada bu tamam. 60 saniye izle beğeni dedik. Ekran resmi. Şimdi geri tuşuna basarak uygulamaya geliyoruz.
Dosya seç. Şimdi kanıt göndereceğiz arkadaşlar. Dosya seç. En son resmi yükleyelim. Buna bastığımızda son resmi yükledi. Evet, Altay'ın görevi tamamla dedik. Gönderiliyor. Başarılı. Şimdi burada bakın paramız arttı. 10, 14 küsürdü. Şimdi 15.26 oldu. Bu uygulamada ayrıca kanalın Telegram sayfası var. Oradan kupon dağıtımı oluyor. Kuponları kupon kısmına, profilimde kupon ekle kısmına kuponu etiketleyip yapıştırırsanız oradan da günde 20 tane 30 tane görev geliyor çeşitli değerlerde. Onları yükledikçe hesabınız artacaktır. Bu uygulama ile ilgili detaylı tekrardan video paylaşımı yapacağım. Şimdilik linkimi yorumlar kısmının baş kısmına etiket yapacağım. Benim referansımla giriş yapabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.